Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bu nasıl saç? Her videoda saçım bozuk ya. Böyle daha iyi. Arkadaşlar yeni bisiklet haneye hayırlı uğurlu olsun. Bu yeni bisikletin yanında parçalar da verdiler. Onları da göstereyim. Şu an akşam, sabah olunca bisikleti de göstereceğim. Video gelecek. Aşırı güzel bir şey aldım. Parçalardan anlamışsınızdır belki de ne aldığımı. Ön göbek, arka göbek, göbekler değişmiş. Ne takıldığını tahmin edin. İki çift elcik var. Pedallar değişmiş. Boğaz, gidon, zil var. Gidon kapakları takılmamış. Onları yarın takacağım. Bir de iki adet ışığımız var. Biri mavi, biri siyah olmak üzere. Şu an gözükmüyor ama ay siyah ne alaka ya şey. Evet, dış kaplaması öyle. Renkleri bu beyaz, bu mavi. Şöyle malzemeleri de göstereyim. Yarın bisikletin başında görüşürüz. Görmüş olduğunuz arkadaşlar Kron XC 150. Tam bir teker bisikleti. 29 jant, manyak bir bisiklet. Bisiklet orijinal parçaları yanında verildi. Şu an stok değil. Şura çok parlıyor lan güneşte. Hı. Şimdi yavaş yavaş tanıtmaya başlayalım. Bir geniş açıya alayım. Şimdi tanıtalım arkadaşlar. Üstünde Maxxis lastikleri var. Önden başlayalım. Orijinal eşyaları da yanında verdiler bu arada. Yanımda var yani şeyde, evde. Onları da gösteririm. Hatta videonun başında göstermiştim. Longe gidon var arkadaşlar. Rainbow. Çok rainbow gibi durmasa da duruyor işte. Hiç yoktan iyidir. Sonra Wake gidon boğazı var mavi, benim diğer TX100'de olandan. Elcikler var. Bu arada TX100 hala satılmadı. İlan linki açıklamada var. Elcikler arkadaşlar. Böyle güzel elcik. Tutuş hakimiyeti iyi. Şu tel değişmesi lazım. Geçmiyor. Vites zor geçiyor. Geçmiyor. Neyse. MT200 frenlerimiz var arkadaşlar. Shimano'nun. Yine aynı şekilde 8'e 3 vites var. Shimano'nun. Sonra maşa Fox yazıyor da Fox değil arkadaşlar. Yaylı bir maşa. Ağırlık ayarı var. Kitlemesi var. Kitlemesi çok çalışmıyor. Bazen çalışıyor. Sonra göbekler Hassans. Balatalar daha yeni değişmiş. Balata ne bilmiyorum. Sonra Shimano'nun yine MT200'ün freni. Kadrosunun rengini çok beğendim. Mavi. Mavimsi böyle. Üzerinde etiketler var. Sür ya da öl. Öyle yazıyor yani, İngilizcesi olmayan var. Burada bir sürü etiketler yapıştırmışlar. Tabii ben bu etiketleri muhtemelen çıkarırım. Çok güzel durmuyor. Sonra şurada bir tane Btwin'in çamurluğu var. Rol. Arkada göbek de Hassans arkadaşlar. Hassans Pro 7. Sesini birazdan dinletirim.
Freni de iyi tutuyor. Yine fren aynı şekilde MT200. Shimano'nun aktarıcısı 8 ruble 8'li arkadaşlar. Çivili pedalımız var üzerinde. Sele kılıfı yapmışlar. Normal alttaki sele kenarları biraz şöyle yenilmiş gibi. Onun dışında güzel bir bisiklet. Tam bir teker bisikleti. Pedalı asılınca geliyor arkadaşlar. Tabi biraz çamur olmuş buralar. Ön yaprak 3, arka 8 ruble. Güzel bir bisiklet. Şöyle lastikler Maxxis. Alırken de yanında iki çift daha lastik verdiler. İkisi de bitik. Biri var azıcık. Öyle. Bir de arkadaşlar bisiklet tam teker bisiklete bakın. Şu an vitesler 1'e 3'te. Asılınca direkt geliyor. Yani teker yapmayı ben bilmiyorum ama bunda yapılıyor. Aşırı kolay. Maşası da çalışıyor. Arkadaşlar burada da Türkiye'de tek... Bağırtma şunu. Burada da Türkiye'de tek şey var. Hector var. Oy teker yapıyor baba. CST Rockout lastikler. Lastikler güzel, daha yeni almış. 2.25'ti galiba. Ama maşayı yeni değiştirdi arkadaşlar sanayide bir yerden. Benim bisiklet hidrolik disk. MT200 fren dedik zaten. O arkadaş V fren ama aparatı alırsanız bunu disk yapabiliyorsunuz şuradan beri. Jantları yeni aldı, daha jantlar sıfır gibi. Jantlara bayağı para harcadı, lastikler yeni. Maşa yeni. Yani şu ön taraf komple bildiğiniz yeni arkadaşlar gidonla birlikte. Arka jant lastik de yeni. İç lastiği değiştirdim mi bilmiyorum. Onun dışında bisiklet biraz çamurlu, yıkarsanız mis gibi çıkar ortaya. Maşası çok iyi çalışıyor. Yap maşaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maşa da sıfır. Yeni alındı. Elcikler yine mor elcik. Gidonun markası çok tuhaf. Burada çamur olmuş. Gidonun markası yok. Bir Race Face'miş. Gidon boğazı Wake. Vitesler Asroya diye bir markanın. Fren vites birleşik. Güzelmiş. Bozulursa ikisini aynı anda değiştirecek. Sonra arkadaşlar şöyle <coughs> arkasını çevirirsek de arkası böyle gözüküyor. Aktarıcı arka kaç? 7 mi?
7.
Shimano'nun rublesi var.
7 çarpı 1 diyebiliriz.
Önde de aktarıcıyı takmadı arkadaş. Tek yaprak almaktansa aktarıcıyı takmayayım, aynı şey dedi, görev dedi. Yani böyle, bu da TR'nin en dolu Hector arkadaşlar. Böyle bir tane daha Hector yok. Tabi burada etiketler vardı.
Onları çıkarmış arkadaş. Şey vardı, ışık vardı. Bu da tabii bu arada ilanda, bunun da ilan linkini açıklamaya koyacağım. Bu Hector. Bir de şey var arkadaşlar. Benim TX100 var, ona da kayın. Bakın. 10.000 lira bunun fiyatı arkadaşlar. Tabii isteyene arkadaş iletişime geçsin. Aranızda halledin. Bu kadar. Değil de benim bisiklet TR'de tek bu arada. Böyle bir tane daha bisiklet bulamazsınız. Hasınsa bak be. Şu etiketi büyük ihtimal ben sökerim. Çünkü çok güzel durmuyor. Sonra burada hardcore yazıyor. Ride or diye yazıyor. Oğlum dur. Yazılar yazıyor. Etiketler var böyle.
Ali'ne versene.
Al. Bak bak al hadi bugün eve erken. Daha ne anlatabilirim ki? Jant çemberi değişmiş, arka jant çemberi. Onun etiketlerini verdiler. Şunların aynısından etiket var da takmayı pek düşünmüyorum. Arka jant daha iyi böyle. Lastikler, iki çift daha lastik verdiler ve CST Jet verdiler birine. CST Jet kullanılırdı. Bir tane de markasız verdiler. Simsiyah, o bitik. Muhtemelen onu takıp böyle şey yaparım. İçten beri çivi çakıp karda sürmeye çıkarım onunla. O lastiğe bir şeyler yaparız işte. Ön hasıns çok güzel duruyor bak. Rengi bak. Arka hasıns da var. Tabi bunların orijinal parçaları da satılık arkadaşlar. Arka Quattro muydu ne bir şey marka işte. Hikayemde paylaştım onu. 1.5'tan satıyorum arka göbeği arkadaşlar.
Özellikleri var.
Pazarlık payı var, duyduğunuz gibi. Öyle. Yani sürüşü cidden çok güzel. Tekere şey pedala asıldığı zaman bisiklet tekere geliyor direkt. Ön freni de aşırı iyi. MT200 bunun arka freninin biraz yağ bitmiş hidroliği. Onu hallederiz.
Benim yüzümü sansürle.
Sansürleriz kardeş. <laughs> Oğlum. Koltuğu arkadaşlar. Arkadaşın koltuğu rahat bu arada. Yumuşak bak.
Yarışçı selesi alacağım parayı bulursa.
Ne kadar onlar?
300 lira daha burada.
300 mü?
Benim gittiğim bisikletine yarışçı selesi 300 lira.
Şöyle göstereyim arkadaşlar bisikleti yakından.
Sansür.
Benimkinde bu arada Zozo'nun şeyi var. Spacer'ı var. Bisiklet 29 jant olduğu için hakimiyeti biraz küçük yerlerde kötü oluyor.
Al. Ben geçiyorum.
Nereye?
He?
Nereye? Eve mi?
Şey.
Hadi görüşürüz o zaman. Arkadaşlar bu da TR'de tek. Benimki de TR'de tek yani. Şu an bu hareketi tek biz yapıyoruz ya. Yok neydi lan? Bu bisiklet şu an dünyada tek bizde var. Dünyada yani. Bu renkten bir tane daha bulursanız bana linkini atın. Ya da fotoğrafını atın, linklere tıklamıyorum.
Ben geliyorum. Ay geliyor, ben gidiyorum.
Hadi git, görüşürüz. Şimdi yukarıdan böyle gözüküyor arkadaşlar sürüşü. Frene basınca koyunca öne uçacağım için şu an koymayacağım. Böyle güzel bir bisiklet. Fox maşa da Fox değil o, yaylı maşa. Hasısı çok iyi. Oba. Şöyle biraz hasın sesi duyurayım.
Aşırı güzel arkadaşlar. Parça satışı yoktur. Bisiklet de satılıkta değildir. Öyle. Bu kadronun renginden bulamıyorum artık arkadaşlar. Bu bisikleti aslında Rock Rider alacaktım. Baktım bu bisikleti hem ucuza veriyorlar. Hem dizili bir bisiklet hayalimdeki gibi. Dedim alayım. Tek anlayamadım. Kron bayisine sesleniyorum bak. Burada niye çıkıntı var? Boynundan fıtık çıkmış adamın. Onun dışında güzel bir bisiklet. Alırsam ben bisikleti yapacağım maksimum modifiye şuraya tıpa alırım arkadaşlar. Alyanlı var ya. O güzel duruyor. Öyle. Arkadaşlar daha ayrılalı 5 saniye olmadı videoyu çekerken. Kapatmak zorunda kaldım. Arkadaş beni aradı. Aktarıcısını kırmış. Aferin ona. Tebrik ederiz kardeşim.
Baba dışarıdaydım. Düz yolda gidiyordum. Vites attım. Aktarıcı kırıldı.
Gidiyoruz şimdi de böyle nereye kadar gideceğiz?
Şey var ya, yürüyorum. Dümdüz yolda.
<laughs> Geliyor. Saat soruyor. Üstünü nereden aldın? Ne biçim soru bunlar?
Alırım bisikletini ha.
Bu nasıl bisiklet? Bak buradaki bisikletleri inceleyelim.
Peks mi?
10 üzerinden 3.
Peks mi?
4. 4 XC 50 mi kaldı kanka? Bunlar küçük bisiklet. O 10 üzerinden 10 kanka.
Bütün oğlum bisiklet.
Oğlum bu 10 üzerinden 10. Gidon boğazına bak, hangi marka acaba?
Ne?
Gidon boğazı. Oğlum şaka maka küçükken şöyle bir bisikletim olmasını isterdim ha.
Nasıl? Ben de tabii küçük bir havalı.
Böyle. Sonra buradakilere bakalım. O Kron. Bu arada elektrikli bisiklet incelemesi gelecek. Takipte kalın. Anlaştım biriyle.
Ne?
Bisikleti buraya koyduk arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.